Takıntıyı olumlu düşünce, olumsuz düşünce sinsi tanımlaması ve kategorileştirmesiyle ürettiler. İşte bunu internet servis ettiler, televizyonlardaki sağlık programları adı altında servis ettiler, makaleler yoluyla servis ettiler, videolarla vesaire. Seneler içerisinde ne yaptılar? Toplumun zihnini bu şekilde kodladılar. Biz de oturup düşüncelerimizi takip etmeye, istemli mi geliyor, istemsiz mi geliyor, sık mı geliyor, seyrek mi geliyor, olumlu bir düşünce mi, olumsuz bir düşünce mi demeye, düşüncelerimize bu şekilde bakmaya başladık. Haliyle sık gelmişse duyarlılığımız arttı. Biz istemeden bir düşünce aklımıza geldiyse duyarlılığımız bir kat daha arttı. Bir de olumsuz diye tabir edilen bir düşünce ise duyarlılığımız üç katına çıktı. E şimdi bir duyarlılık üç katına çıkarsa etkilenme olmaz mı? Sizin bir insana, bir iş yerinde müdüre, esnafsanız bir müşteriye duyarlılığınız arttığı zaman o ya da bu sebeple onu gördüğünüz zaman etkilenmeniz artmaz mı? Siz bir insana çok duyarlısınız. Bir insanı çok önemsiyorsunuz. Ondan çekiniyorsunuz. Gelip gitmesinden vesaire. Çünkü onu olumsuz algılıyorsunuz. Bu insanı gördüğünüz zaman ya da görme ihtimaliniz belirdiğinde haddinden fazla etkilenmez misiniz? Haliyle bu şekilde etkilenmemizin altyapısı, zemini ve şartları oluşturuldu.